Herkese merhabalar, ben diyetisyen Kübra Kaynar. Bugün sizlerle birlikte fit, sağlıklı, şekersiz, evdeki malzemelerle bir çikolata yapacağız. Çikolatamızın özelliği keçiboynuzu unu, kakao, bal, hindistan cevizi yağı ve içerisinde eğer severseniz kuru yemişlerle hazırlanmış bir çikolata olacak. İnanın tattırdığınız hiç kimse hazır almadığınıza inanamayacak ve siz de bu malzemelerle nasıl çikolata yapılabilir ona inanamayacaksınız. Ee, bir tatlı kaşığı kakao kullanıyoruz. Ham kakao da kullanabilirsiniz. Marketten aldığınız kakaoyu da kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı keçiboynuzu unu kullanıyoruz. Bir tatlı kaşığı bal, dört tatlı kaşığı da eritilmiş hindistan cevizi yağı kullanıyoruz. Hindistan cevizi yağı zaten yaz aylarında sıcaklıktan kaynaklı erimiş halde bulunuyor. Ama kışın maalesef ki donmuş olarak kavanozumuzda duruyor. Ee, kış aylarında benmari kabında eritebilirsiniz. Altına bir sıcak su koyarsınız. Kettle'ın üstüne bir kase koyarsınız, eritirsiniz ve dört tatlı kaşığı kadar kullanabilirsiniz. Hadi gelin yapımına geçelim. Bir tatlı kaşığı kakaomuzu öncelikle kabımıza alıyoruz. Bir yemek kaşığı keçiboynuzu unumuzu alıyoruz kabımıza ve bunun ikisini güzelce karıştırıyoruz. Zaten keçiboynuzu unu tadı tatlı tatlı bir undur ve şeker ihtiyacını azaltan bir undur bizim için. Burada önemli olan hızlı karıştırmak, dokuyu güzel elde etmek. Zaten bastıra bastıra yerleştireceğiz. Böyle kıvamı çok farklı bir kıvamda olacak. Birazdan görürsünüz zaten. O yüzden hiç endişelenmeyin. Donduğunda doğru yolu bulacak o kendisi. Bir tatlı kaşığı balımızı ilave ediyoruz. Yani daha önce hiç böyle bir kıvamda bir tarif yapmamış olabilirsiniz. Size o kadarını söyleyebilirim net bir şekilde. O yüzden tedirgin olmayın. Şimdi göreceksiniz zaten aşağı yukarı kıvamını. Bu arada bu tarif için, e, silikon bir çikolata kabı kullanacağız. Kalıbı kullanacağız. Silikon çikolata kalıbının özelliği de hemen çikolatalarımızı dondurduktan sonra güzelce kolayca çıkarabilmemiz aslında. Şöyle karıştırdık. Macun gibi, yani asla bir kek kıvamı değil veya asla bir, nasıl desem, Kurabiye kıvamı değil, farklı bir kıvamda. Yani böyle çamurumsu, kilimsi bir kıvam oluşuyor. Bence bunun içine çikolatanızı atmayın. Ee, birazcık kalıbınıza çikolata bu karışımdan koyduktan sonra, pardon çikolatanızı diyorum, kuru yemişinizi atmayın. Kalıbınıza birazcık bundan koyduktan sonra içerisine saklamanız daha güzel olacaktır. Biraz koydum. Ben Antep fıstığı koyacağım. Pardon, Siirt fıstığı <laughs> kullanıyorum. Çünkü daha kıtır. Kavurmama gerek yok. Tatlı tatlı zaten tadı da. Badem koyabilirsiniz, ceviz koyabilirsiniz, fındık koyabilirsiniz. Ne severseniz aslında. Bu çikolata kalıplarını da internetten satın alabilirsiniz. Çoğu yerde satılıyor zaten. Veya çevrenizdeki böyle züccaciyelerden bulabilirsiniz. Sonrasında bunları zaten buzluğa atıyorsunuz. Donduktan sonra otomatik olarak çıkartıyorsunuz. Hatta biz bunları yılbaşında almışız. Kurabiye adamlı olarak <laughs> seçeneklerimiz vardı. E, yılbaşı ağaçlı vardı. Kurabiye adam yapıyoruz bugün. Olsun, hiç sıkıntı değil. Konsept birazcık alakasız olacak ama sorun değil. Önemli olan çikolataların tatları. Kurabiye adamların göbeklerine birer tane Antep fıstığı gömüyorum şöyle. Hatta bacağına da koyacağım bir tane. Üzerine güzelce döküyorum. Siz dilerseniz bunun miktarını arttırarak yapın. Daha fazla koyun. Malzemelerinizi daha çok, yani daha çok miktarda yapabilirsiniz. Aynı oranda arttırabilirsiniz malzemeleri. Bir yemek kaşığı kakao koyarsınız. iki yemek kaşığı koyarsınız mesela. Keçiboynuzu ununuzu, her şeyi iki ile çarparsınız. iki katını oluşturmuş olursunuz. Hiç de bir şey olmaz, saklayabilirsiniz uzunca süre. Bir danışanım çocuklarına sürekli bu tariften yapıyormuş çikolata istediklerinde. Evde de sürekli bulunduruyorum demişti. Siz de bulundurabilirsiniz dilerseniz. Buzdolabının alt kısmında saklarsınız. Zaten çok büyük tarifler çıkan, çok büyük bir miktarlarda olan bir tarif değil. Hani yaparsınız birkaç ölçü. Dolabınızın altında hemen bulunur. Zaten gördüğünüz beş dakika bile sürmüyor tarifi yapmak. O yüzden hemen çocuklarınıza verebilirsiniz. Siz kendiniz yiyebilirsiniz. Belki bayramlardan önce yaparsınız, misafirlerinize ikram edersiniz. Sağlıklı besleniyorsunuzdur. Neden olmasın? Şöyle güzelce sıfırlıyoruz ki üstünün tepesi, arka kısmı dağınık çok çok da olmasın. Şöyle fazlalığını alıyorum. Evet. Sanırım dört tane çıkacak benim bu kalıbımdan. Ama sizin kalıbınızın şekline göre değişir. Daha küçük küçük bir kalıptır. Çiçeklidir, böceklidir, bambaşka bir şeylidir. Daha fazla sayıda çıkartırsanız daha büyük bir kalıptır benimki gibi.
Daha az sayıda çıkartırsınız. Tamamen size kalmış. Önce bence küçük bir kalıpta deneyin. Bir tadına bakın. Ondan sonra porsiyonunuzu arttırabilirsiniz. Ha bu arada silikon muffin kaplarına da dökebilirsiniz. Bu cupcake kaplarına dökebilirsiniz. Onlarda da çevirebilirsiniz. Onlar da güzel bir şekil oluşturacaktır. Üstünü süslersiniz, altını süslersiniz. Çok da tatlı duracaktır. Kenarları tırtıklı tırtıklı. Ben bazen o şekilde de yapıyorum evde. Nasıl yapmak isterseniz. Şöyle güzelce sıfırladım ve bunları buzluğa gönderiyorum. Yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakika donduktan sonra çıkartacağız ve tatlarına bakacağız. Hadi gelin bunları buzluğa atalım şimdi. Sonra çıktıktan sonra görüşmek üzere. Çikolatalarımız dondu. Buzluktan çıkarttık. Gayet güzel kalıp olarak donmuş. Çıkmaya hazır. Biz yanına güzel bir sade Türk kahvemizi yaptık. Bol köpüklü. Bakın şimdi nasıl pıt diye çıktığını göreceksiniz zaten. Çikolataların. Çok güzel oldular. Şekilleri çok çok güzel. Kalıptan çıkışları çok güzel. Tatlarına zaten bayılacağınıza eminim açıkçası. Kahvenizin yanına bir tane çikolata isteğinizi bastırmaya yetecektir zaten. Sade kahveyle birlikte ara öğünlerinizde tüketebilirsiniz. Boyutuna göre değişecektir tüketeceğiniz miktarı. Şu şekilde kahvelerinizin yanına ekleme yaparsınız. Denerseniz ve beğenirseniz mutlaka benimle paylaşın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.